Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, bir nokta sıfır nokta iki arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hileler açık, yani şey nasıl desem, time set falan çekme. Şöyle Steve yazacağım, komut yazacağım bilerekten yani. Steve yazalım. Şöyle girsin arkadaşlar. Oyna diyelim. Ee, arkadaşlar yeni bir e, Mobizen'i bıraktım. Yeni bir video çekme programı indirdim. Ben de bunu Kodu Android'den buldum tabi. Ee, ona da abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şimdi biz hemenden başlayalım. Direkt gideceğim arkadaşlar e, demircinin evine. Oradaki malzemeler acaba neler var? Çok merak ediyorum şu an. Ee, şimdiden bir dakika oldu yani video. Şöyle hemen çıkalım arkadaşlar. Çıktık. Aynen. Kasma olabilir az. Bakın şöyle arkadaşlar iki diamond. At zırhı falan çıktı. Şöyle kıralım şunu, inşallah pek fazla kasmıyordur arkadaşlar. İnşallah hemen şunu bir giyelim de. Pek fazla kasmaz inşallah da. Arkadaşlar sentezlik. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir düzelteyim hemen de. Ayarlardan. Şöyle dokunma. Ee, kırk altıya al. Şöyle bakalım arkadaşlar ha. Şöyle hızlı dönmek için hop. Ha. Şöyle hemen gelelim. Şuradan gidelim arkadaşlar. Oyunu e, ay oyun demişim. Odunları toplayalım. Arkadaşlar benim şimdi buradaki amacım ne? Ee, hemen anlatayım. Biz şimdi arkadaşlar böyle bir tane köylü gibiyiz. Ee, zombiler falan bizim düşmanımız. Ee, zombilerden kurtulmak için kendimiz arkadaşlar bir sur çekeceğiz. Surun içerisine e, işte kendimizi orada böyle koruyacağız. Zombi falan çıkarsa onları öldüreceğiz. Öyle öyle arkadaşlar bir şeyler kuracağız kendimiz. Ee, o yerin içine arkadaşlar kendi nasıl desem e, kendi mahallemizi işte böyle yollar falan yapacağız. Böyle chest odası falan yapacağız. Öyle öyle işte arkadaşlar maden falan yapacağız. Onları geliştireceğiz. Yani kısacası böyle. Biz şimdi arkadaşlar hemen böyle e, toplayalım odunlarımızı. Hemen gelirse tabi. Şöyle ha, on bir tane oldu. Şunu da alırsak tam tamına bir on altı oluyor. Sanırım. Tam bilmiyorum da. Şöyle on üç, on dört, on beş, on altı.
Şöyle şunu da alalım. Evet. Şöyle hemen aldıktan sonra gidelim. Şu arkadaşlar direkt ben e, ev Allah inşallah canımız fazla gitmez de. Şöyle. E, bu arada arkadaşlar normalde yani ölmek biraz zor olabilir de aslında bir bayağı bir kolay ölmek. Yani ben size şimdiden söyleyeyim. Hemen arkadaşlar ana hı, doğru ya, buraları kıracağız. E, şunları ben kırayım. Köylü sen de bir git ya. Çünkü arkadaşlar gitsinler. Ha. Biz hemen arkadaşlar kendi şeyimizi yapalım. Evimizi. Şöyle. Ha. Hemen şuradan ee, bir stek falan çıkacak neredeyse. Yani öyle. Evet aynen. Bir stek çıkıyor. Şöyle bayağı bir yapalım. Şöyle hemencecik crafting table. Hemen şöyle koyalım şuraya. Chest'imizi de şunun üstüne. İçine arkadaşlar değerli şeyleri koyacağım. Evet şöyle şöyle. Aynen. Şuradan da şimdi balta, kılıç, kazma. Bunlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Ha, şurada var hemen. Ben hemen ya abi bak işte git diyorum gitmiyorsunuz, sonra öldürdük mü? Biz hemen arkadaşlar bir koyun aramaya çıkalım. İnşallah buluruz. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Hadi tavuk çıkıyor. Ha bu, e, bu arada arkadaşlar çiftlik de yapacağız tabii, o sorun. Ha tek attık. Abi yok mu hiç ya koyun? Arkadaşlar zıplaya zıplaya gidiyorum. İnşallah koyun buluruz. Bulduktan sonra da inşallah baya bir e, yün yapacağım tabi. Öyle. Abi yok mu hiç ya? Çıkmazsa arkadaşlar. Of. Abi hemen şöyle dönelim. Ha, şöyle ha, şöyle bir tane daha vuralım arkadaşlar. Ee, şu atı kessek mi diye düşünüyorum da yok ya. Biz gidelim arkadaşlar, koyun bulalım bakın. Direkt böyle inekler çıkıyor. Hepsini öldür öldür. Ya arkadaşlar iki tane, bir tane daha. İnşallah şundan da bir üç tane düşer de. Hop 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 hop. Hop tam dört. Şunu da öldürelim. Bir kafalık yapabiliriz diyecektim ki mesaj geldi arkadaşlar. Hemen biz şunu bir öldürelim. Hadi hadi öl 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 öl. Öl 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 öl. Vuramadık ki. Teki. Ana tek yemedi arkadaşlar.
Hop tek artık. Aa, çıkmadı bir şey ya. Şu karşıya geçelim. Hemen şunu da öldürelim bir. Hop. altı tane oldu deri. beş et altı deri. Hop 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 hop. Heh. Şöyle sekiz oldu. Hemen biz arkadaşlar evimize dönelim. Akşam olmadan. Hop şöyle girelim. Arkadaşlar e, ses gelebilir. Ondan özür dilerim de. İçeride televizyon açıkmış. Hemen biz şöyle gidelim arkadaşlar. İnşallah güzel olur. İnşallah çıkar inşallah ya. Hadi ama ya. Çıkmıyor ya yine de. Kasma olabilir arkadaşlar. Çünkü e, sekiz megapikselle çekiyorum videoyu. O yüzden yani Allah kusuruma bakmayın. İsterseniz daha iyi çekeceğim de arkadaşlar az böyle gelişelim. Şöyle evet. Şöyle şöyle. Kazma bitene kadar yapacağım arkadaşlar. Valla beni hiç dertlemez. Çalışırım yani. Siz yeter ki videoya like atmayı unutmayın. Ben istediğinizi yaparım arkadaşlar. Şöyle şunları da kıralım. Allah pek konuşmayacağım da yani. Konuşmam lazım yani. Şöyle şöyle gidelim. Hadi ama. Çıkar mı arkadaşlar bu stek buradan? Bir stek çıkar mı sizce? Bence çıkar. Bence de çıkar arkadaşlar. Çıktı neredeyse zaten. Hadi ama. Naz yapma. Hadi. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi. Evet. Kazma bitmiyor ama biz şöyle şuradan çekelim de şunları da kazalım bir. Hop. Siz de gelin. Heh, size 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 şöyle. Arkadaşlar şöyle yapmayayım, gelmesinler de. Hem tahta kazmayla ne kadar çıkacak. Hadi. Üstüne çok az kaldı. Şöyle arkadaşlar gelelim. Hatta şuraları da kazalım. Ah geldi iki tane. Olsun. Yani bir stek çıkar neredeyse buradan ya. Bir stek çıkar çıkar. Aynen çıkar. Çıktı bile arkadaşlar yani. Bu arada arkadaşlar video dokuz dakika olmuş. Hmm. Ben e, en fazla bir on bir on iki dakika falan çekerim. Böyle böyle giderse bayağı bir olur yani. Bir de arkadaşlar stok video yapacağım. Bazen video çekemiyorum. O yüzden hemen şöyle toplayalım. Çek çek çek. Hop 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 hop. Hop. Gelin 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 gençler. elli iki elli dört. Tam bir tane yok. Ha. Tam altmış tane arkadaşlar. altmış tane odun yaptık. Ay taş yaptık. Odun dedim yanlışlıkla.
Hop. Ana. Şurada bir tane yün var. Onu bir alalım arkadaşlar. Tuf, şöyle alalım. Hemen arkadaşlar gidelim şuraya. Aynen. Şöyle. Hemencik arkadaşlar şuraya bir tane meşale. Şunları da e, nasıl desem. Şöyle sekiz tanesini şuraya. Bir beş taneyi de direkt ben şuraya bırakmak istiyorum. Ee, şuraya da iki tane et. Bitti. İki tane de o yeter ya. Ha. Çok acıkmışız da arkadaşlar, o yüzden bıraktım. Bakalım. Hmm. İşte alalım bir de arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Bir dakika. Şöyle yetiyor mu? Aynen. Bir tane oluyor. Ya şu ikisini alalım da bir. Ha durun arkadaşlar. Yok yok. Şuna bir tane şunu koy da. Hadi be. Bir tane çubuk yeter mi oraya? Yok. Yeter mi? Yetti. Hı. Hayır hayır hayır. Hayır. Heh. Hayır hayır hayır. Yetsin ya. Şöyle arkadaşlar. Yanına beş tanesini alalım. Hadi ha. Tamam. Arkadaşlar akşam oldu. Ee, ben şunları yiyeyim arkadaşlar. Videoyu da sonlandırırım. Şey, yemekleri chest'e koyalım. Evet. Şunları da koyduk mu? Tamam. üç tane torç kaldı. Kazma da bitti zaten. Şuradan iki tane yemeği de alalım arkadaşlar. O içimizde kalmasın. Şöyle ha, üç taneymiş. Pardon, yanlış söyledim. Ee, tam da arkadaşlar on iki dakikaya geliyoruz. Ee, arkadaşlar videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Siz arkadaşlar e, bu videoya beş like istiyorum. beş like gelirse sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.